Sayın meslektaşlarım, hoş geldiniz. Kursumuzun ilk konu başlığından ben bahsedeceğim. Omuz artroskopisinin temelini oluşturuyor. Artroskopik omuz anatomisi ve portaller. Doğru tedavi için hastaya her zaman doğru tanı koymak gerekiyor. Tabii tedavinin olmazsa olmazı başarılı cerrahi omuz artroskopisinde. Başarılı cerrahinin temelinde de cerrahi alana hakim olmak, anatomiyi iyi bilmek, klinik anatomiyi bilmek ve hastayı değerlendirmek gerekiyor. Omuz artroskopisinde tabii öncelikle portallerle başlayacağız. Portaller diğer eklemlerde olduğu gibi öncelikle bazı noktalarımız var, belirleyeceğimiz noktalar var. Omuz anatomisine bakacak olursak başlıca omuz bölgesini, omuz kuşağını oluşturan skapula ve klavikula iki kemik. Dolayısıyla bu sınırları çizeceğiz. Sınırlarımız hangileri? Sınırlarımız akromion laterali, posterior ve anteriorundaki noktaları bulacağız. Daha sonra klavikulanın anteriorunu ve spina scapulanın anteriorunu oluşturacağımız bir kemik yapı, kemik bir pencere oluşturacağız. Daha sonra buna göre portallerimizi belirleyeceğiz. Portaller <clears throat> anatomik noktayı her ameliyat öncesi mutlaka belirlemekte fayda var. Özellikle ilk başlarken hata oranımız minimale düşüyor. Bu altı nokta az önce belirttiğimiz noktalar. Daha sonra bu noktaları birleştirerek bu çizgileri baz alarak portal yerlerimizi belirleyeceğiz. Temel portaller 3 tane: posterior, anterior ve lateral. Bunun dışında tabii birçok portal belirtilmiş ancak bu portalleri usulüne uygun bir şekilde yaptıktan sonra diğer portalleri de yine ameliyatın seyrine göre, çalışacağımız alana göre biz aslında seçiyoruz. Çok da böyle kurallara bağlı kalmıyoruz. İlk bugün anlatacağım, daha doğrusu bu kurs genelinde göreceğimiz genellikle videolar da öyle olacak. Lateral dekübit pozisyonundaki hasta pozisyonu. Temel portallerimiz posterior portalden başlayacak olursak, posterior portal az önce belirttiğimiz gibi akromiyonun laterali ve posteriorundaki gördüğünüz gibi bu çizginin yaklaşık tam posterior lateral köşenin yaklaşık 2 santim ile 3 santim inferior ve 1 santim medialinden bir nokta. Şurada da yıldızla belirtilmiş olduğu gibi infraspinatus'la teres minor arasındaki soft point dediğimiz nokta aslında burası. Burada tabii bazı yapılara yakınlığımız var. Aksiller sinir, işte kuadrangüler boşluk ve triangüler boşluk ve aralık. Ama çok da fazla hani literatüre de bakacak olursak çok fazla bir damar sinir lezyonun oluşturulan portal değil burası. Çok fazla aslında komplikasyona açık bir portal değil. Anterior portal, burası rotator intervala denk gelen bölge. Anterior portalde korakoid prosesin hemen yaklaşık 1 santim lateraline denk gelen bölge. Burada bakacak olursak konjoint tendonun daha lateralinde olan bir bölge. Belki burada biraz sefalik vene dikkat etmek gerekebilir. Yakınından geçiyor çünkü sefalik ven.
Yine burada konjoid tendonun hemen medialinden geçen muskulokutan sinir, hani çok da yakın değil ama yine dikkat etmek lazım. Yine inferiorda aksiller sinir ve brachial plexus açısından da dikkat etmekte fayda var. Lateral portal, üçüncü temel portalimiz. Burada görmüş olduğumuz gibi şurası klavikulanın arka sınırı, şurası da spina scapulanın ön sınırı. Klavikulanın arka sınırından indiğimiz bir dik var. Yaklaşık 2 santimlik bir alan açtığımız yer. Burada tabii aksiller sinir bildiğimiz gibi yaklaşık 5 ila 7 santim arasındaki bir tehlikeli alan var. Oraya çok yaklaşmamamız gerekiyor. Bunun dışında konuşmanın başında da söylediğim gibi birçok portal var. Tanımlanmış literatürde çok fazla. Dediğim gibi hani çok fazla bu kurallara uymak zorunda değiliz. Uymamız gereken kural nedir? Akromiyonun 5 santim distalindeki mesafedeki aksiller sinire dikkat edeceğiz. Korakoid çıkıntının medialine gitmeyeceğiz. Onun dışındaki her alan aslında bizim portaller açısından. Şu videoyu açabilir miyiz? Burada şey çalışmıyordu. Şimdi bunu bir şey üzerinde gösterelim. Az önce anlattığımız gibi anterior, lateral ve posterior akromiyonu belirliyoruz. Klavikula ve spina scapula sınırlarını çiziyoruz. Bu şekilde bir cerrahi kalemle birleştiriyoruz. Şu an korakoidi hocamız hissetti az önceki şeyde. Burada klavikulanın posterior sınırından bir aşağı dikindik. Şu korakoid. Burası yine arkadan gördüğümüz soft point, akromiyonun posterior lateralinin yaklaşık 2'ye 3 santim inferior, 1 santim medialine denk geliyor. Orayı işaretliyoruz. Anterior portalde korakoidin hemen gördüğünüz gibi lateralinde. Daha sonra buradan 11 numaralı bistürüyle cilt cilt altını geçtikten sonra daha sonra skopumuzla görüntü alacağımız posterior portalden giriyoruz ve yönümüzde girerken korakoidin yaklaşık 1 santim lateraline doğru olacak. Böylelikle omuz eklemine girmiş oluyoruz. Daha sonra karşımıza böyle bir görüntü geliyor. Bu görüntüyü rotator interval karşımıza bir üçgen oluşturmamız gerekiyor. Bu üçgenden bahsedeceğim. Biceps uzun başı, labrum, subscapularis. Bu üçgeni göreceğiz. Eğer biceps uzun başında bir sıkıntı varsa, yoksa dejeneratif zeminde kopuk olmuşsa subscapularis'i daha çok şey olarak göreceğiz, rehber olarak göreceğiz. Sistemik inceleme önemli. Her ameliyatta mutlaka bu bölgeleri tek tek bakarsak patoloji atlama ihtimalimiz de zayıflıyor. Bu bölgelerden size bahsedeceğim. Öncelikle anterior superior bölgeden başlayacağım. Biceps tendonu, rotator interval, superior glenohumeral ligament, coracohumeral ligament ve anterior superior labrumun Değerlendireceğiz. Biceps uzun başı az önce üçgenin tepesini oluşturuyor. Gördüğümüz gibi bu intraartiküler bir tendon, ekstrasinovial bir tendon. Supraglenoid tüberküle yapışıyor. Tabii bunun yapışması için de birçok varyasyonları var. Biraz anteriora doğru yapışabilir, anterior ağırlıklı, posterior ağırlıklı olabilir veya tam tepeden başlayabilir. Anterior ağırlıklı olduğu zaman biraz daha stabiliteye daha az etki olduğuna dair yayınlar bulunmakta. Yine görmüş olduğunuz gibi bir burada eklem içerisine girdiği bir bölge var. Burada biceps patolojilerini görebiliyoruz. Anteriorunu posteriorunu supraspinatus oluşturuyor. Anteriorunu ise subscapularis ve oluşturduğu için eğer bu tendonda bir instabilite varsa kaf yırtıklarının buna eşlik edebileceğini düşünüyoruz. Nitekim bununla ilgili klinikten çıkan yayında da varyasyonları, biceps başının varyasyonlarına bakılmış. Bakıldığı zaman hiç olmayabilir. Bu genellikle spontan rüptürlerle olabilir veya böyle bu şekilde gördüğünüz gibi çift başlı bir biceps olabilir. Veya sinovya altından gidebilir, kapsüle yapışık bir şekilde gidebilir. Medialden burada gördüğünüz gibi kapsülün içinde veya tamamen kapsülün içinde olabilir. Hani bunu gördüğümüz zaman biceps yok şeklinde değerlendirmemek lazım. İyice bir muayene etmek lazım. Veya baktığımız zaman pulley sistemi var bildiğimiz gibi biceps'in girdiği noktada. Bu pulley sistemi daha mediale doğru olabilir biceps'in etrafında. Lateral yapışıklık, bu pulley sisteminin oluşturduğu yapışıklıklar daha mediale doğru olabilir. Burada gördüğünüz gibi ince bir pulley, lateral kısa hamak oluşturmuş bir varyasyon var. Daha sonra baktığımız zaman yine farklı bir yine varyasyonda pulley sistemi ta ortaya kadar gördüğünüz gibi geliyor. Bazen bu medialde de olabilir bu hamak sistemi. Şimdi bunun önemi ne? Ya hem medialde hem lateralde bu hamak sisteminin, pulley sistemlerinin fazla olması bisepse bir rigiditeye neden oluyor. Dolayısıyla esnekliği azaldığı zaman bu bölgede SLAP lezyonları veya yırtıklar, dejenerasyonların eşlik edebileceğini bize gösteriyor. O yüzden o açıdan daha dikkatli muayene etmek gerekiyor. Rotator intervalde anterior superior bölgede alt sınırı gördüğümüz gibi burada subscapularis oluşturuyor. Hemen onu çevreleyen orta glenohumeral ligament ve şurada gördüğümüz gibi bicepsin altından giden superior glenohumeral ligament ve üst tarafta da coracohumeral ligament görüyoruz. Bu iki ligamenin de özellikle hem rotator kablonun yapısına katılmasıyla hem de instabilitede etkili olduğu söyleniyor, stabilitede. Burada superior glenohumeral ligameni az önce bahsettiğimiz gibi biceps'in inferiorundan doğru, hatta bazen altından gördüğünüz gibi bu şekilde görebiliyoruz superior glenohumeral ligameni. Bu glenoidden humerus'un fovea capitisine doğru yapışıyor bu.
Daha sonra diğer bağımız, ligamenimiz coracohumeral ligamen. Coracohumeral ligamen de yine korakoidden başlayıp tuberculum minus'e doğru, subscapularis'in yapıştığı yere doğru yapışıyor. Coracohumeral ligamen de dediğimiz gibi rotator kablonun yapısına katılabiliyor. Ondan da bahsedeceğiz kursumuzun değişik bölümlerinde. Labrumu değerlendiriyoruz. Labrum gördüğümüz gibi çeşitli varyasyonları var labrumun. Burada gördüğümüz gibi sapasağlam oluyor. Normal tutunuyor. Hiçbir yerinde bir kalkma yok. Ama bazen burada gördüğümüz gibi periferde bir açıklık olabiliyor ama santralde bir açıklık olabiliyor ama periferde tamamen yapışık. Yani bunu şey olarak değerlendirmemek lazım. Patoloji olarak değerlendirmemek lazım. Reses diyoruz buna, sublabral girinti diyoruz. Veya bu şekilde meniskal bir yapı şeklinde olabilir. Bu menisküs yapısı dejenere olmuş olabiliyor. Başka varyasyonları da var. Mesela burada anterosuperior labrumu görüyorsunuz. Hani sanki kalkmış gibi bir patoloji varmış gibi duruyor ama saat 1 ile 3 yönünde olan bu patoloji, bu duruma biz patoloji olarak değerlendirmiyoruz. Burada görmüş olduğumuz şu açıklığı, bu sublabral foramen diyoruz biz buna. Yine değerlendirecek olursak şurada da görüyoruz aynı şekilde sublabral forameni. Bu ekvatorun üzerinde olan bu durumu SLAP lezyon olarak değerlendirmemek lazım. Ve bu sublabral reses belirttiğimiz gibi periferde sıkı, santralde bir açıklık olduğu zaman söylüyoruz. Bir de bu şekilde bir yapı var. Bakacak olursak şimdi tekrar gelecek. Evet, şöyle orta glenohumeral ligaman kor şeklinde olmuş ve anterosuperior labrumu görmüyoruz burada. Yok. Biz buna Buford kompleksi diyoruz. Bu yapıyı gördüğümüz zaman hani SLAP lezyonlarının buna eşlik edebileceği aklımızda olmalı. Nitekim bununla ilgili de yine klinikten çıkan bir yayın var. Burada da varyasyonlara bakacak olursak örneğin Buford kompleksi %4 oranında, normal varyasyon %85 oranında görülüyor. Yani %16 civarında farklı varyasyonlar olabiliyor. Bu varyasyonları görürsek eğer SLAP lezyonları açısından dikkat etmemiz gerektiği söyleniyor yayında. Yine superior bölgede superior labrumu ve superior artiküler %1 dejenerasyon var mı? Onları değerlendirmemiz gerekiyor. Evet, SLAP lezyonlarından bahsedecek olursak az önce varyasyonlardan bahsederken özellikle girintide hem bu periferi kısım sağlamdı ancak SLAP lezyona bakacak olursak hem santral hem de periferi kısım sağlam değil. Biceps ankoru tamamen glenoide yapıştığı yerden kalkıyor. Burada da mesela yine bir meniskoid, az önce belirttiğimiz gibi meniskoid bir labrum var. Ne oluyor? Bu biceps menisküs gibi glenoidin içerisine doğru yaygın bir şekilde uzanıyor. Bazen uçlarında dejenerasyon oluyor. SLAP bir lezyonları buna eşlik edebiliyor.
Anterior bölgeyi değerlendireceğiz. Burada subscapularis tendonu, orta glenohumeral ligaman, anterior labrum, anterior glenoid eklem yüzeyi ve inferior glenohumeral ligamana bakacağız. Subscapularis, bu tendonun biz aslında %30'unu görüyoruz eklem içerisinde subscapularis tendonu. Önünden de genellikle orta glenohumeral ligaman 60 derecelik bir açıyla bunu çaprazlar. Subscapularis burada bir reses olacak. Bazen buraya eklem fareleri geçebiliyor. Burayı da değerlendirmek lazım. Orta glenohumeral ligaman ince yapıda olabiliyor, kalın olabiliyor, kord şeklinde olabiliyor. Burada orta glenohumeral ligaman varyasyonlarını görüyoruz. Burada kalın gördüğünüz gibi. Bazı hastalarda da hiç görmeye de biliriz. Hani o şekilde varyasyonu da var. Burada da yine başka bir varyasyonu. Az önce belirttiğimiz Buford kompleksi vardı. Buford kompleksinde kord şeklinde oluyordu. Şimdi onu göreceğiz Buford kompleksi olarak. <clears throat> Bakın anterior superior labrumu gösteriyor burada. Evet. Şurada orta glenohumeral ligaman oldukça kalın. Anterior superior bölgede şey yok. Labrum yok. Dolayısıyla biz bunu Buford kompleksi olarak değerlendiriyoruz. Anterior labrum yine özellikle Bankart lezyonlarında biliyoruz ki patolojik bir şekilde ayrılıyor. Şurada görmüş olduğumuz gibi bir bütünlük burada gayet güzel korunmuş ama burada gördüğümüz gibi labrum saçaklanmış ve glenoidden ayrılmış. Ve aşağıda da inferior glenohumeral ligameni görüyoruz. Birazdan bahsedeceğiz. Inferior glenohumeral ligamen bu işte gördüğümüz gibi stabilitede oldukça etkili. Anterior instabilitede bundan bahsedilecek bugün. Bu anterior bandı, bir de posterior bandı var glenoidin arka tarafında. Onu da değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü bazen bu avulsiyon oluyor ya humerus bölgesinden ya da glenoid bölgesinden bahsedeceğiz. Onda HAGL lezyonu ve GAGL lezyonu şeklinde karşımıza çıkıyor. Şu görmüş olduğumuz anterior bandı. Yine bu bölgede biraz daha skopu inferiora doğru yönelttiğimiz zaman eklem farelerinin bu bölgeye kaçmış olacağını aklımızda olmalı. O bölgeyi muayene edip gerekiyorsa bunları çıkarmamız lazım. Büyük özellikle boyuttaysa. Posterior bölgede de inferior glenohumeral ligamentin bu defa posterior bandını, posterior labrumu ve posterior glenoid eklem yüzeyini de değerlendireceğiz. Şu anda yine skopumuz posteriordan bakıyoruz. Bakacak olursak şu posterior labrum. Posterior özellikle ters Bankart lezyonlarında değerlendirdiğimiz bölgeler burası oluyor veya multidirectional instabilitelerde plikasyon yapabileceğimiz bölgeler.
Sonra humerus'u değerlendireceğiz. Humerus'ta neye bakacağız? Rotator manşet yapışım yerine, rotator kabloya, çıplak bölge ve humerus eklem yüzeyini değerlendireceğiz. Rotator manşeti şu yukarıda gördüğümüz bisepsin hemen üzerindeki bölge kaf oluyor. Burada sağlam bir yapı. Supraspinatus hemen şu bölgede gördüğümüz gibi. Biceps ankoru şurada. Aşağıya doğru infraspinatus'a doğru gidiyoruz burada. Biraz daha inferiora doğru gittiğimiz zaman ve çıplak bölge burada görüyoruz. Çıplak bölge infraspinatus'un yapıştığı yer olarak bizi gösteriyor. Bakın rotator kablo diye bahsettiğimiz yer burası. Rotator kablo nerede? Nasıl bir şey? Ta önde subscapularis bölgesinden başlayıp coracohumeral ligamenin de bağlandığı arkaya doğru infraspinatus'a kadar giden bir yapı bu. Bunun öneminden bahsedilecek. O yüzden geçiyorum. Bu şurada gördüğümüzde crescent bölgesi. Bunlardan bahsedilecek. Çıplak bölge fetal vasküler kanalların girdiği yer buralar. Bu bölge normal olarak şu şekilde gözükür. Ama bu bölgeyi değerlendirirken özellikle instabilite cerrahisinde bu bölge yakınlarında Hill-Sachs lezyonlarını görüyoruz. Mesela burada şu bölgede gördüğünüz gibi bir Hill-Sachs'a bağlı bir kompresyon kırığı gibi, çökme kırığı şeklinde bir bölge oluşmuş. Ve burada o çökmeye bağlı bir seviyelenme var, bir kıkırdak adacığı var. Bu yapıyı gördüğümüz zaman bu hastada Hill-Sachs olduğunu zaten artroskopik muayenemizde tespit ediyoruz. Yine eklem yüzeyini değerlendiriyoruz. Eklem yüzeyinde de herhangi bir dejenerasyon var mı? Bu osteoartrit olan bir eklem. Görüyorsunuz çok ciddi bir sinovitte gelişmiş. Bu bölgeye debritmanlar yapılıyor. Subakromiyal bölgeye geçiyoruz sonra. Burada akromion, korakoakromiyal ligamen, os acromiale, rotator manşet, akromiyoklavikular eklem ve korakoidi değerlendiriyoruz. İlk nasıl ekleme girdiğimiz zaman bizim karşımıza biceps subscapularis giriyorsa burada da akromion bizim için ilk rehber noktası. Akromiyonun altında da şurada görüyorsunuz iç dış rotasyon yaptırılıyor şu anda kola. Rotator kafı görüyoruz. Şu biraz daha skopu geri çektiğimiz zaman böyle burada bir sinovyal dokular var. Biz buna posterior perde diyoruz. Bu kafı sağlam olanlarda, genç hastalarda daha görüş alanını kapatabilir. Oraya güzel bir temizlik yapmak lazım. İçerisi ağsı bir şekilde gözükebilir ilk girdiğimiz zaman. Sabırla temizlemek lazım subakromiyal bölgeyi. O akromiyon az önce gördük. Akromiyonu da bakılmış. Böyle tertemiz, berraksa, yani çok sıkışma, akromiyonun temizliği bu şekilde sağlıklı gözükmesi çok fazla sıkışma olmadığına bir göstergesi oluyor aslında. Bununla ilgili de bir sınıflandırılma yapılmış. Royal Berkshire Hospital bir sınıflandırma sistemi yapmış. Eğer böyle düzenli ise normal, minör saçaklanma varsa biraz sıkışmanın başladığını, belirgin saçaklanma ve çıplak artık kemik ortaya çıkmışsa bağdan sonra iyice sıkışmanın olduğu. Şu görmüş olduğumuz sınıflamaya göre eğer akromiyon üzerindeki saçaklanma artmışsa hani orada kaf yırtıklarının olma ihtimali zaten çok yüksek oluyor.
Bakın burada korakoakromial ligameni görüyoruz. Tam akromiyonun gelip altına doğru yapışıyor. Takip edersek korakoide kadar gidebiliriz. Burada mesela saçaklanma var. Demek ki burada artık bir dejenerasyon var. Artık kemik de açığa çıkıyor. Burada altında ciddi bir sıkışma olduğu da zaten şurada görüyoruz. Altta da kafın üzerinde de bir saçaklanma var. Yine burada bakacağımız yapılardan biri de os acromiale. Os acromiale biliyoruz 22 yaşlarında artık tamamen kemikleşiyor. Akromiyonun 3 tane sekonder ossifikasyon merkezi var. Bunlar bazen birleşmiyor. Böyle burada gördüğünüz gibi patolojik hareketler oluşturulabiliyor. Bu şekilde muayenede, propla muayenede bir hareket saptıyoruz. Bunları ne yapabiliyoruz? Bunları ya eksiz ediyoruz çok küçükse, eğer büyük boyutlardaysa fikse etmek gerekebiliyor. Burada rotator manşet tabii ki değerlendireceğiz. Rotator manşet az önce belirttiğim gibi sapasağlam. Buraya bakacak olursak artık aşağıdan humerus gözüküyor. Bakın kafta biraz sağlıklı halini kaybetmiş, dejeneratif ve saçaklanmış halde gözüküyor şu anda. Propla muayene ediyoruz. Daha sonra tamir uyguluyoruz. Akromiyoklavikular eklem, subakromiyal dekompresyon yapıp akromiyonun altını değerlendirdikten sonra bu eklemi de muayene edebiliriz. Şu anda eklemde bir hareket görüyoruz. Bu ameliyat sırasında bir kişi akromiyoklavikular ekleme bastırırsa hani seviyemizi de öğrenmiş oluruz. Çok sıkışmada ve akromiyoplasti yapacağımız hastalarda bu bölgeye çok eğer patoloji yoksa, ileri derece dejeneratif artriti yoksa çok dokunmuyoruz. Kapsülü açmamak lazım çünkü ekstradan bir instabilite yaratıyoruz. Sonuç olarak öğrenme eğrisi biraz uzun olan bir işlem, deneyim gerektiriyor. Ama eğer biz anatomiye hakimsek ve her ameliyatta o az önce belirttiğim gibi bütün sistemik muayeneyi yapacak olursak çok fazla patoloji atlamamış oluruz. Teşekkür ederim.